Evet. Moralim bozuk. Neden bozuk? Çünkü çıkışım verdiler ve sadece üç gün çalıştım. Ama bana koyar mı? Tabii ki koymaz. Hemen iş buldum. Ve işim, sana lan niye söylüyorum? Emlak, emlakçı olacağım işte, ofis elemanı falan. Neresi olduğumu söylemem. Şimdi basarsınız falan, çok ünlüyüm ya. Amına koyayım, zaten kaç takipçim var. Ee, kaç izleniyorum zaten değil mi? Aman boşver. Neyse. Benim hayatım çalışmakla geçecek. Öyle gözüküyor. O hayat <laughs> falan diyormuşum şimdi. Neyse. Ben yarın bir iş görüşmesine gideceğim. Güzel bir giyineceğim. Güzel bir parfüm. Pist, pist. Sonra adamla güzel bir konuşacağım. İstanbul beyefendiliğimi koyacağım ortaya. İstanbulluyum zaten. Bu iş bende. Bu işi yapacağım. Gayrimenkul işini. Emlakçılığı yapacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Adama iki katı para kazandıracağım. İşte bu da kapitalist bir sistem ama modern kölelik ama olsun. Yapacak bir şey yok. Sonuçta para kazanma var. Adama, adama yüz binlerce, binlerce, milyonlarca kazandıracağım. Ama ben de sekiz buçuk ya. O da bakalım, belki kendi işimi ben de kurarım oradan. Bilemem. Bakacağız oradan. Neyse. Ben eve geldim. Evimi göstermek istemiyorum yani doğal olarak. Ve çüz. Yani çok kısa, çok kısaca bir vlogtu. Ama bu kadar. Kendinize bakın. Dişimle dalga geç, dalga geçeni ona boydan gireyim. Boy bir seksen beş.